Merhaba arkadaşlar, bu bölümümüzde siber saldırıyı nasıl analiz edeceğimizi birlikte göreceğiz. Arkadaşlar, güvenlik açıkları saldırganların sistemlerin güvenliği azaltmasına izin veren zayıf noktalar. Ve iki çeşit güvenlik açığı mevcut arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi yazılım güvenlik açığı, bir tanesi ise donanım güvenlik açığı. Yazılım güvenlik açığı arkadaşlar, güvenlik açıklarına yol açan genel yazılım kusurları olarak bunu nitelendirebiliriz. Örneğin işte atıyorum işletim sisteminde ya da uygulamada meydana gelen hatalar. Buna bir örnek. Donanım güvenlik açığı ise güvenlik açıklarına yol açan genel donanım kusurları arkadaşlar. Örneğin donanımların işte hatalı tasarımlarının meydana getireceği açıklıklar olarak bunu da özetleyebiliriz. Güvenlik açığı çeşitlerine gelecek olursak bu ee, bir sürü örnek verilebilir bununla alakalı arkadaşlar çeşitleri. Ancak en popülerleri buffer taşması, doğrulanmamış işte entry inputlar, e, race durumları, güvenlik uygulamalarındaki zafiyetler ve erişim kontrol problemleri. Arkadaşlar, buffer taşmasında verimiz ön bellek sınırlarının ötesine taşıp e, yazılıyor mesela. Doğrulanmamış girdide işte programları istenmeyen bir şekilde davranmaya zorlayan e, girdiler yapılıyor. Mesela işte S Q L injection, code injection vesaire şeklinde e, açıklar var. Güvenlik uygulamalarındaki zafiyetler arkadaşlar, hassas verilerin kimlik doğrulama, yetkilendirme ve şifre yoluyla korunamaması e, olarak özetlenebilir. Erişim kontrol problemleri ise ekipmanlara ve işte kaynaklara erişim kontrolünün düzgün yapılamaması olarak bunu da özetleyebiliriz. Gelelim şimdi malware çeşitlerine. Malware diye bir şey var arkadaşlar. Eminim duymuşsunuzdur. Malware demek virüsler, işte solucanlar, Truva atları, fidye yazılımları, casus yazılımlar, işte tehditkar yazılımlar vesaire vesaire vesaire. Aklınıza ne kadar kötü e, software <laughs> geliyorsa bunların hepsini kapsayan terim malware. Malicious software'ın işte malicious'un malı, software'ın ware kısmı alınarak birleştirilip malware olarak e, sunulmuş. Arkadaşlar, Peki gelelim malware'ın belirtileri neler? Örneğin bilgisayarımıza malware bulaştı. Ben bunu nereden anlarım? Nasıl analiz ederim? Malware neydi? Bir önceki slayda yine geliyorum. İşte virüs, solucan vesaire vesaire, tehditkar yazılım, ıvır zıvır, aklınıza ne geliyorsa. Ne olur da ben bunu bilgisayarıma bulaştığını anlayabilirim? İşte fotoğraftaki amca gibi böyle eli kafaya atıp kukuman kuşu gibi <laughs> düşünmek istemiyorsanız bunları bilmek önemli. Örneğin arkadaşlar, malware'in belirtilerinden ilki silinen ya da modifiye edilen, şifrelenen dosyalar. Bir gün giriyorsunuz, bilgisayarınızı açıyorsunuz ve hop masa üstünüzde ne kadar dosya varsa şifrelenmiş. Ve bu şifrenin çözülmesi için işte adamlar diyor ki açmaya çalışıyorsunuz. Ee, bu dosya şifrelenmiştir. Sizin için çok önemli olduğunu düşünüyorsanız şu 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 adrese mail atın ya da işte bize şu kadar para yollayın, bitcoin'le vesaire yollayın, biz de size dosyanızın şifresinizi, şifresini e, gönderelim gibi. Bu bir malware belirtisi. İkinci belirti istemsiz açılan pop-up pencereleri olabilir. Yaşamışsınızdır bunu. Örneğin işte internette surf yapıyorsunuz. Ee, bir web sitesine girmeye çalıştınız ama arka plandan işte üç dört tane ıvır zıvır başka pop-up penceresi açıldı. Bu da bir malware belirtisi. En tipik e, örneklerden bir tanesi sistemde meydana gelen yavaşlamalar. <clears throat> Bunu e, çok sık tecrübe ediyoruz hepimiz. İşte çok yavaşladı artık, işte bir format gerekiyor vesaire şeklinde e, serzenişte bulunuyoruz. Bir sonrası işletim sistemindeki crash'ler. Yani bu şu demek, örneğin bilgisayarınızı kullanıyorsunuz, hop bir mavi ekran geldi. Ya da işte bilgisayarınızı kullanıyorsunuz, dan, Windows'un böyle bir uyarı sesi var ya, dan diye. O geldi, işte şunu şunu yapın işte ya da register'da şu bozuldu vesaire vesaire şeklinde. Ya da hard diskin işlem yapmıyorken dahi aşırı çalışması. Örneğin bilgisayarınız boşta duruyor ama hard diskiniz cazır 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 bir işlem peşinde. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bu da bilgisayarınıza malware bulaşmış olmasının kuvvetle muhtemel anlamına geliyor arkadaşlar, bulaştığını. Şimdi gelelim sızma yöntemlerine.
Bir saldırgan bir kurbanın işte bilgisayarına diyeyim ya da herhangi bir ağ cihazına nasıl sızar? Sızma yöntemlerimiz günümüzde kullanılan en popüler dört sızma yöntemi sosyal mühendislik, parola keşfetme ya da kırma kablosuz ağlarda, phishing ve zafiyet taramasından faydalanma olarak özetlenebilir. Bunlardan ilki arkadaşlar sosyal mühendislik. Sosyal mühendislik demek insanların zafiyetlerinden faydalanarak çeşitli ikna ve kandırma yöntemiyle istenilen bilgileri elde etmeye çalışmak demek. Örneğin bir sosyal mühendislik örneği vereyim size. İşte bir profesörün de başına geldi biliyorsunuz. Şu anda ismini vermek çok doğru olmayabilir. Ee, günümüzde özellikle ülkemizde çok fazla uygulanan bir teknik. İşte sizi arıyorlar. Terör örgütleri işte telefon hattınıza girmiş. E hemen bilmem neredeki ağacın altına şu kadar bin T L para bırakın ve işte hemen oradan kaybolun. Biz polisiz, geleceğiz, bu parayı alacağız ve ilgili yerlere yatırdıktan sonra terör örgütüyle herhangi bir bağlantınız kalmayacak. Baba baba geçmiş olsun. Ne yaptı? İnsanların o anki zafiyetlerinden, yani terör örgütüyle olan bağlantısının ortaya çıkması korkusundan faydalandı ve kandırdı. Geçmiş olsun. Şöyle bir örnek daha vereyim size arkadaşlar. Örneğin kafanıza esti ve yirmi sekiz milyon dolar değerinde bir elmas çalmak istiyorsunuz. Neye ihtiyacınız vardır sizce? Ben size söyleyeyim. İhtiyacınız olan tek şey biraz cazibe, yani yakışıklılık, biraz çikolata ve azıcık da gülümseme desem ne dersiniz? Hadi oradan canım filan dersiniz şimdi. Arkadaşlar iki bin yedide Belçika'da kendini başarılı bir iş adamı olarak tanıtan bir amca var. Amca değil de abi diyeyim yani, cazibeli bir kişilikmiş yani bu. Bu kişi arkadaşlar A B N AMRO bankasına giriyor ve bankadan yüz yirmi bin karat ağırlığındaki değerli taşlarla çıkıyor. Bu arkadaşlar bu işi işte öncelikle bankada sıradan işlemler yapıyor bu adam. Zamanla banka çalışanları ve işte güvenlikle samimiyet kuruyor. Git gel git gel git gel, işte yakışıklı, güzel giyimli vesaire, güler yüzlü ve işte personele geldiği zamanlarda da çikolatalar getiriyor arkadaşlar.
Bu işte yaklaşık bir sene boyunca git gel git gel git gel içerideki herkesin güvenini kazanıyor, samimiyetini artırıyor ve en sonunda muhabbeti işte artık iyice artıyor, arkadaş gibi oluyor içeridekilerle. En sonunda da arkadaşlar elmasların nerede tutulduğunu laf arasında öğreniyor ve yedek anahtarların yerini de bularak soygunu gerçekleştiriyor. Eğlenceli bir örnek değil mi? Evet. İkincisi arkadaşlar kablosuz ağlarda parola kırma sızma yöntemlerinden bir tanesi. Burada kablosuz ağda kullanılan şifreleme metodu çok mühim arkadaşlar. Yani web vesaire ise e, brute force attack, yani tekrar tekrar farklı farklı şifreleri deneyerek ilgili kablosuz ağın şifresini kırıp o ağda çeşitli işlemleri gerçekleştirmek gayet mümkün. Bir diğer sızma yöntemi ise phishing. Phishing saldırıları da arkadaşlar bunlarda da saldırganın kendini güvenli bir kişi ya da kurum olarak göstererek kullanıcı adları, şifreler ve kredi kartı bilgileri, işte dolayısıyla para vesaire gibi hassas bilgileri çoğunlukla kötü amaçlı nedenlerle elde etme girişimleri olarak özetleyebiliriz. Phishing de arkadaşlar şöyle bir şey. Ee, pek çok phishing e-postası almışsınızdır eminim. E-posta geliyor. Örneğin işte internet faturanız. E-posta bu. İşte internet faturanız on bin liradır bu ay için. Hemen şimdi işte faturanızın detaylarını öğrenmek ve ödeme yapmak istiyorsanız buraya tıklayın diyor. Tabii on bin lirayı gören adam böyle bir afallıyor ve ilgili yere tıklama ihtiyacı duyuyor. Tıkladıktan sonra ise bazı bilgiler girmesi isteniyor. İşte kredi kartı numarası, efendim isminiz, soy isminiz vesaire. Siz göndere tıkladığınızda faturanızın ödendiğini düşünürken halbuki bütün girdiğiniz bilgiler uzaktaki bir vatandaşın eline geçmiş oluyor. Bir de zafiyet taramasından faydalanma yöntemi var arkadaşlar. Network'teki açık portları işte Kali Linux, Nessus vesaire gibi yazılımlarla tespit ederek işte ağa sızma girişimleri var arkadaşlar. Bunlara da zafiyet taramasından faydalanma deniyor. Gelelim Denial of Service'a. Bunu çok duymuşsunuzdur eminim. İşte DDoS atağı gerçekleştirildi. İşte DDoS şöyle saldırı oldu vesaire vesaire.
<coughs> Yani bunlar hizmeti kesintiye uğratmaya çalışan metodlar. İşte DOS, DDoS, C E O poisoning vesaire şeklinde. Arkadaşlar, DOS, DOS atağı internete bağlı bir hostun hizmetlerini geçici veya süresiz olarak aksatarak bir makinenin veya ağ kaynaklarının asıl kullanıcılar tarafından ulaşılamamasını hedefleyen bir siber saldırı. DDoS ise failin birden fazla benzersiz I P adresi kullandığı bir siber saldırı. Yani genellikle de binlerce diyeyim size arkadaşlar. Bu binlerce I P kullanarak neyi sağlıyor peki bu adam? Etkili bir şekilde tek bir kaynağı bloke ediyor ve saldırıyı durdurmayı neredeyse imkansız kılıyor. Bir, kendi kimliğinde gizliyor arka planda. İki. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar, slaytımızda da bir tane attacker var. Bu attacker bir tane cihazı yönetiyor aslında. Tek bir cihazı yönetiyor. Ama bu cihaza bağlı binlerce zombi makine var. Bu zombi makineler bir şekilde zararlı yazılım bulaştırılmış makineler ve controller ne derse onu yapıyorlar. O yüzden bunlara zombi deniyor. Yani controller'ın yönetiminde olan cihazlar bunlar. Controller diyor ki zombilere, atıyorum e, kurbağana şu kadar ping saydırın. Başlıyor bunlar ping saldırısı yapmaya. Vesaire şeklinde bir sürü e, saldırı metotları var. Bir şekilde ilgili kurbana ait sunucuyu göçertmek, işte devre dışı bırakmak ya da kısmi olarak devre dışı bırakmasını sağlamaya çalışan ataklar bunlar arkadaşlar. Peki bir network'te yönetici olduğunuzu düşünün. Ee, bir DDoS saldırısına uğradığınızı nasıl anlayabilirsiniz arkadaşlar? Bunun da belirtileri şu şekilde. Örneğin arkadaşlar, alışılmadık derecede yavaş bir ağ performansınız olabilir. Bu dosyaları açmada da olabilir, web sitesine erişmede de olabilir. Ya da işte belirli bir web sitesinin kullanılamaması şeklinde belirtisi olabilir bunun. İşte şu web sitesinde kullanamıyorum vesaire şeklinde. Ya da arkadaşlar, alınan spam e-postaların sayısında belirgin olarak bir artış yaşanabilir. Bu tür bir DOS saldırısı arkadaşlar bir e-mail bomb olarak meydana gelmiş olabilir. Yani bir e-mail e, yağmuru yapılmaya çalışıyor. Örneğin attacker controller'a diyor ki işte e, zombilere söyle hepsi e-mail bomb yapsın kurbana.
Kurbana işte bir sürü e-mail geliyor gibi düşünün. <coughs> Özür dilerim. Bir de S E O poisoning diye bir e, yöntem var. Bunda da arkadaşlar kötü amaçlı sitelere giden trafiğin artırılarak bu sitelerin Google tarafından ya da işte arama motorları tarafından yükseklerde sıralanmasını sağlamak hedefleniyor. Bunda amaç arkadaşlar Google'ın sıralama algoritmalarındaki değişkenlerden trafik parametresini manipüle etmek hedefleniyor. İşte Google'ın şöyle bir yöntemi var mesela. İşte bir siteye <clears throat> birinci sırada sıralanmasını istiyorsanız işte o siteye giden trafik çok fazla olmalı. Çok fazla insan tarafından tercih edilmeli gibi. Ya da işte kullanıcılar o siteye girdiğinde çok fazla vakit geçirmeli. Ya da çok fazla diğer otoriter sitelerden işte bu siteye referans olmalı gibi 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 pek çok farklı e, algoritmada değişkenler var. E, S E O poisoning'de de zararlı bir web sitesine işte çok fazla trafik gidiyormuş gibi gösterip bu siteyi yüksekte sıralatıp insanların bu web sitesine girerek zararlı yazılımı e, bilgisayarlarına bulaşması hedefleniyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümümüzde tekrar birlikte olmak üzere. Şimdilik hoşçakalın.